Arkadaşlar merhaba. Bir çekimde, bir özel çekimde mazotlu motorlarda detaylı, inceli temizlik ne yapabiliriz? Onun hakkında çekmek istedim. O da şöyle söyleyeyim, hani tabii ki yağ bakım veya filtre bakım, onu çoğunuz biliyorsunuz. Hani yağımız, yağ filtremiz, hava filtremiz, bunları mazot filtremiz konuşmamıza zannederim ki gerek yoktur diye düşünüyorum. Hani ısıtma bujilerimizi de saymayalım. O mazotlu arabalarda zaten yani biliyorsunuzdur önemini. Enjektörlerin en azından pullarını değiştirip tabii ki temizlersek, yani temizletirsek, şimdi farz edelim onlar da düzgün diyelim veya temizletirsek tabii ki faydalı olur. Ama özel temizlik olarak onu da içine katmak istiyorum. Enjektörlerimizi temizletip pullarını yenilersek ve özellikle şu cıvataları kesinlikle değiştirin. Eskisini kullanmayın bu cıvataların mutlaka. Bunlar değişsin. Şu hortumları değiştirelim. Bir bir mazot hortumlarını. Devam edelim. E G R valfimiz. E G R valfimizi unutmayın arkadaşlar. İki cıvatası var, bir fişi var. Motor çok soğuk olmayacak. Motor çok soğuk olursa zaten çok zor çıkıyor genelde E G R valf. Ve unutmayın, üstündeki siyah plastiği de söküp onun da içini temizletin. Sadece E G R valfin kendisini değil. Devam edelim. Emme manifoldumuz ee, buradan. Onu temizletiyoruz. Kesinlikle. İyi bir netice almak istiyorsak. Sensör olarak sensörlerimiz hava akış metre temizliyoruz. Bunu temizliyoruz. Bu sensörümüzü temizliyoruz. Ve interkolumuzu temizliyoruz. Radyatörün altında. Turbo hortumlarını temizliyoruz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Dediğim gibi bunlar çok çok önemli. Emme manifoldu hele ki hele ki aşırı derece önemli. Çok çok önemli. Yani ihmal dahi etmeyeceğiz. Hava akış metre, emme manifoldu, E G R valf temizliyoruz. Turbo hortumları temizliyoruz ve interkolu temizliyoruz. Arkadaşlar bunları zaten yaparsanız göreceksiniz ve bundan yani daha olmayanı hiç görmedim. Eminim ki hepiniz özellikle yakıtta çok çok fark edecektir. Araba zaten rahatlayacaktır. Eğer ki tabii ki her paylaşımda söylediğim gibi aracın e, bakımları düzgünse, termostatı sağlamsa, yani hiçbir sıkıntı yoksa, her zaman söylediğim gibi mazotlu da genelde yaklaşık doksan derecedir. Yani seksenin altına hiç hiç düşmeyecek. Her ne olursa olsun, kıyamet de kopsa düşmeyecek. Sabit kalacak. Tabii onları şimdi yani varsayıyorum, yani düzgün sayıyorum. Tabii ki bazınızda oksijen sensörü olduğu için aracılarınızda onu da unutmayın. Onu da temizleyin.
Hani bunlara özen gösterin ama özellikle emme manifoldunu da geçen hafta paylaşmıştım ya bir özel yazıda acil. Çoğunu yapmadığını duyduğum için onu da ayrıyeten kapsayan bir çekim yapmak istedim. O yüzden bu videoyu çektim. Tekrarlayalım. Emme manifoldu, hava akış metre, E G R valfi temizliyoruz, interkolu temizliyoruz, turbo hortumları temizliyoruz. Bunları kesinlikle aksatmıyoruz. Ve unutmayın, enjektör pullarınızı değiştirirseniz bu cıvataları arkadaşlar mutlaka yenileyin. Gördüğünüz gibi hepsini komple değiştirmiştim. Yani neredeyse elli bin kilometre olacak. Hiçbir sıkıntı, bir problem, bir şey daha olmadı. O yüzden her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum arkadaşlar. Siz de kendiniz de anladınız artık. Aracımıza bakarsak bağ, bakmazsak dağ. Hem de biz ona bakarsak tabii ki aracımız da bize bakar. Şimdilik bu kadar.